Herkese selamlar dostlarım, herkese merhabalar. Umarım iyi bir pazar geçiriyorsunuzdur. Umarım her şey yolundadır. Bu haftaki konuyu siz belirlediniz. Truva Türk müydü? Ama konuya geçmeden önce her hafta bir Türk adet, gelenek ve göreneğinden bahsettiğim için bu haftaki konumuz misafirperverlik. Eski Türklerde çok önemli bir örf vardı: misafirperverlik. Göçebe bozkır yaşamında insanlar sürekli yolculuk yapar, obadan obaya geçerdi. Böyle bir hayatta en değerli şey kapısını açacak, sofrasını paylaşacak birini bulmaktı. Bu yüzden eski Türklerde eve gelen yabancıya tanrı misafiri denirdi. O misafir kim olursa olsun aç bırakılmazdı. En iyi yemekler ikram edilirdi. Hatta atlar için bile yem hazırlanır, misafir rahat ettirilirdi. Bu gelenek aslında toplumsal bir sigortaydı. Çünkü göçebe yaşamda yarın kimin yolda kalacağı kimse bilemezdi. Bugün Anadolu'nun köylerinde, şehirlerinde hala yaşattığımız misafirperverlik kültürü işte o eski Türk örf adetinden geliyor. Bir eve gittiğinizde çay, kahve ya da yemek ikram edilmesi basit bir alışkanlık değil, binlerce yıllık kültürümüzün devamıdır. Şimdi konumuza gelecek olursak dostlarım, bu videoda ele alacağım konu Truva Türk müydü sorusu. Öncelikle şunu belirtmek isterim. Bu anlatacaklarım benim şahsi düşüncelerim değil. Ben sadece sizlere hem bu konuda ortaya atılmış farklı iddiaları hem de akademik çevrelerde kabul gören görüşleri aktarıyorum. Yani iki tarafın da argümanlarına yer vereceğim. Eğer daha derinlemesine okumak isterseniz açıklamalar kısmındaki bazı kaynakları ekliyorum. Oradan inceleyebilirsiniz. Çünkü yorumlarda bazen bana kızıyorsunuz ama tekrar altını çizmek isterim. Ben bu araştırmaları yapmadım. Sadece sizlere mevcut bilgileri ve farklı görüşleri özetliyorum. İki bölümden oluşacak bu video. Birinci bölümde Truva'nın Türk olduğuna dair teoriler, ikinci bölümde de Türk olmadığına dair teorilere yer vereceğim. Haydi yavaş yavaş konumuza geçelim. Truva Türk müydü? Hepiniz hoş geldiniz. Bölüm 1. Truva'nın Türk olduğuna dair iddialar ve savunucuları. Kimler bu teoriyi öne sürüyor ve neden diye sorarsanız, Türkiye'de bazı yazarlar halk söylemleri ve yerel kültürler Truva'nın halkı Türklere atıfla ilişkilendirebilir yönünde görüşler yayıyor. Örneğin Sabahattin Eyüboğlu, Azra Erhat gibi isimler Homeros çevirileri, kültürel benzerlik vurguları üzerinden bu tür ilişkiler kuruyorlar. Bazı gazeteciler ve popüler kültür aktörleri de Trojans were Turks ya da Truva Türklerin ata vatanıdır argümanlarını dile getiriyor. Örneğin Haluk Şahin böyle bir tartışma başlatmıştı. İsterseniz fotoğraflardaki kitapları alıp okuyabilirsiniz, internette bulabilirsiniz.
Savunulan argümanlar, kanıt olarak öne sürülenler. Bu iddiaları savunanların öne sürdüğü başlıca argümanlar şöyledir. 1. Coğrafi yakınlık ve bölge sürekliliği. Yani Truva bugün Türkiye sınırları içinde Anadolu'nun kuzeybatısında, dolayısıyla yerli halkların devamı veya yerleşik halk bağlantısı kuruyor. 2. Kültürel ve mitolojik bağlar. Homeros metinlerinde Truva halkının kültürüyle Anadolu halklarının benzer yönde olduğu efsanelerde, halk hikayelerinde, yerel anlatılarda Truva'ya ait izlerin Türk kültürüyle ilişkilendirilebileceği fikri doğuyor. Üçüncü olarak ekletik dil, ruhsal bağ. Bazıları Türkler zamanla Anadolu'ya geldi, Asya'dan göç etti. Orada yaşayan eski halklarla kaynaştılar. Bu yüzden Truva halkının genetik kültürel bazı unsurları Türk kültür mirasına kaldı gibi düşünceler savunuluyor. Dördüncü olarak ise efsane ve tarihi yaklaşım. Truva'ya ait mitolojiler, halk hikayeleri ve tarih dışı kaynaklarda geçen Troyalıların devamı ya da Truva Türklerindir gibi iddialar dolaşıyor. Bilimsel çalışmalar var mı, ne gösteriyor diyor sorarsanız onu da şöyle açıklayabilirim. Alvin Klockhorst gibi dil bilimciler Leiden Üniversitesi'ndeki Troy City Homer Turkey gibi sergilerde dil üzerine çalışmalar yapmış, Truva'da konuşulan dilin ne olabileceği üzerine teoriler öne sürmüşlerdir. Bazıları Troya'nın dili için Luwian ya da Lidya gibi Anadolu dilleri olasılıklarından bahsediyor. Ancak bu teorilerin hiçbiri Truva Türk dilini konuşuyordu demiyor. Truva'nın arkeolojik kazılarında yer alan bilim adamlarının isimleri şunlardır: Heinrich Schliemann, Wilhelm Dörpfeld, Karl Blemen, Manfred Korfmann. Bu kişiler de eserlere, keramiklere, mimari sur yapılarını analiz ettiler. Bunların içinde Türkçe ile doğrudan bir yazıt ya da aktif Türk dili örneği çıkmadı. Türklerin orada yaşama şansı var mıydı diye sorarsanız kesin bir şey söyleyemeyiz. Yok da diyemeyiz, var da diyemeyiz. Çünkü tarih boyunca sürekli yeni bir şeyler öğreniliyor kazıldıkça. Şu ana kadar bilimsel çalışmalar Truva halkının Türk olduğu yönünde somut, yaygın kabul görmüş genetik, dil ve yazıt düzeyinde bir kanıt sunmadı. Türkler Anadolu'ya göç ettikten sonra bölgedeki halklarla karışmış olmuş olabilirler. Ama göçmenleşme tarihi milattan önce çok daha sonra. O yüzden Truva halkı kesin Türktü demek şimdilik bilimsel olarak desteklenmiyor. Ama birileri Türklerin Anadolu'ya binlerce yıl öncesinden gelip yerleşip ve oradaki toplumlarla karışmış olabileceği teorisine hiçbir zaman için imkansız gözüyle de bakmıyor.
Truvalılar kimdi? Hangi dili konuşuyordu? Truva bölgesi Anadolu'nun kuzeybatısında Batı Anadolu kültür kuşağı içinde Tunç çağında Anadolu'daki diğer halklarla temas halindeydi. Babil, Hitit belgeleri gibi kaynaklarda adı geçen Vilusa ya da Truvisa gibi yer adları Truva ile özdeşleştiriliyor. Bu durumda bölgede dilin Hitit, Luwian türü Anadolu dilleriyle yakın olması daha olası kabul ediliyor. Bazı dil bilimciler Truva dili için Luwian ya da Lidya benzeri kandidatlar üzerine duruyor. Ancak yazılı belge çok sınırlı ya da hiç bulunamamış durumda. Truva'da bugüne kadar gelmiş geçmiş yazıt Türk diline benzer hiçbir şey bulunamamıştır. Bölüm 2. Truva'nın Türk olmadığını savunan argümanlar. Truva'nın Türk olmadığını savunurken argümanlar şu başlıkta toplanmıştır. Birinci olarak göç tarihi. Türk topluluklarının Anadolu'ya büyük kitlesel göçü ve yerleşimleri milattan sonraki dönemde daha çok yaygındır. Örneğin Oğuz Türkleri. Truva'nın yükseldiği dönem milattan önce 3. ve 2. bin yıllar ve geç Tunç Çağı zamanıdır. Bu dönemde Türklerin merkezi Asya'dan Anadolu'ya gelmesi ise binlerce yıl sonradır. Bu zaman farkı büyük bir handikaptır. Peki daha önceden gerçekten küçük gruplar halinde Anadolu'ya gelip Türkler yerleşmiş olabilir mi? Bunun henüz bir kanıtı bulunmadı ama bu da bir olasılık. İkinci ise dil bilimsel kanıt eksikliği. Truva'dan elde edilmiş yazılı belge bulunmamaktadır ki doğrudan dili konuşan Türkçe veya Türk dillerine benzetemeyiz. Dil bilimciler Truva dilinin Luwian, Hitit, Lidya gibi Anadolu dilleri arasında arıyorlar. Alvin Klockhorst gibi dil uzmanları Truva dili neydi sorusuna Luwian ya da Lidya gibi aksanlarda yakın olabilecek ama kesinlikle Türkçe değil yönünde görüşler bildiriyor. Üçüncü ise etnik, genetik, kültürel süreklilik eksikliği. Yani bunu da şöyle açıklayabilirim. Genetik olarak günümüz Türk halkıyla antik Truva halkı arasında belirgin bir bağ kurulamamıştır. Kültürler, pratikler, sanat, mimari tarzları ve mezar uygulamaları incelendiğinde Truva daha çok Batı Anadolu Tunç Çağı kültürüyle benzerlik göstermektedir. Göktürk, Oğuz vesaire Türk kültürüyle değil. Bu tam bir Yunan kültürüyle de değil bu arada.
Dördüncü olarak arkeolojik buluntular. Hisarlık kazıları Truva'nın yerleşim katmanları, mimarisi, eşya tipleri, seramik, silah, dekoratif eserler Anadolu Tunç Çağı'nın özelliklerini taşıyor. Ancak bu buluntular Türk kültürüne ait belirgin işaretler değil, yazılı belge olarak Türkçe'ye ait bir levha ya da vesaire yine bulunamamıştır. Ayrıca burada bir parantez açıyorum. Truva Yunan mitolojisinin bir parçası olabilir. Ama Truvalılar kesinlikle Yunan değildi. Anadolu halklarındandı. Peki bilim adamları ne diyor? Öncelikle Truva dili konusunda çalışan Alvin Klockhorst gibi dil bilimciler, Truva'da konuşulan dilin Livian ya da Lidya gibi Anadolu dil ailesinin olmasını gerektiğini söylüyor. Arkeologlar ise Troy and Its Neighbors gibi eserlerinde Trevor Burns ya da Manfred Kaufmann, Joachim gibi isimler bölge kültürlerinin bir kısmının Anadolu'da Tunç çağında bulunan halklarla bağlantılı olduğunu fakat Türk kimliğinin çok daha geç ve farklı bir tarihsel süreç sonucu ortaya çıktığını öne sürüyorlar. Bilimsel veriler ışığında Truva halkı kesinlikle Türktür demek için gerekli dil bilimsel yazılı belge, genetik somut veri, zaman uyumu bunun gibi kriterler eksik kalıyor. Ama bu Truva halkının Anadolu'daki eski halklarla kültürel etkileşim içinde olabileceği, bazı halkların devamlılığı olabileceği, kimi geleneklerden sonra halklarla karışmış olabileceği anlamına geliyor. Ayrıca şu anki kazılar bitmiş değil. Yeni buluntular çıkabilir. DNA çalışmaları yapılabilir. Fakat bu yeni bulgular Türk kimliği yönünde güçlü ve kanıt olması çok düşük olasılığında görünüyor. Truva Türk iddiası daha çok halk söylemleri, mitoloji yorumları, milliyetçi bakış açıları ve kültürel sembolizm üzerine kuruludur. Bilimsel alanda bu iddiayı destekleyecek somut kanıtlar yoktur. Bilim insanları Truva halkının Anadolu'nun antik halklardan biri olduğunu, Hattiler, Luvianlar, Hitit kültürü çevresinde bir halk olabileceğini düşünüyorlar. Türk dil ailesi ve kültürel tarihsel olarak Anadolu'ya gelmiştir, girmiştir. Bu nedenle mevcut bilimsel veriler dahilinde Truva'nın Türk olduğu iddiası büyük oranda efsane, mit, halk varsayımı seviyesinde kalmaktadır. Truva kazılarında insan kemikleri.
Hisarlık'taki Truva kazılarında farklı katmanlardan insan kalıntıları bulundu. Özellikle Troya 4 ve Troya 6 tabakalarında M.Ö. 1700 ve 1200 civarı Homeros'un anlattığı dönemle ilişkili sayılıyor. Mezar ve iskeletler bu dönemi gösteriyor. Uzun yıllar boyunca bu kemikler klasik antropolojik yöntemlerle, yani kafatası şekli, boy, diş, bunlar incelendi. Sonuçlar Ege ve Anadolu Tunç Çağı halklarıyla benzer özellikler gösterdi. Yani tipik olarak Akdeniz ırkı diye tanımlanan antropolojik profile daha yakın bulundu. DNA analizleri. Modern teknikle yapılan antik DNA çalışmaları, örneğin 2019 yılında yayımlanan Büyük Anadolu Genom Araştırması'na göre Troya dahil Batı Anadolu'daki Tunç Çağı halklarının hem Anadolu'nun yerli Neolitik tarımcıları hem de kısmen Ege Balkan kökenli göççülerle karışmış bir genetik profile sahip olduğunu gösteriyor. Yani Truvalılar genetik olarak Hititler, Luviler, Mikenler gibi komşu halklara yakındır. Orta Asya kökenli Türk halklarıyla herhangi bir bağı yoktur. Yani özetle şimdiye kadar bulunan iskeletlerde Türklerle doğrudan genetik bir bağ saptanmamıştır. En yakın akrabalık bağı ise Batı Anadolu'daki Tunç Çağı halkları ve kısmen Ege Balkan toplulukları görünüyor. Bu da Truvalıların yerli Anadolu ve Ege karışımına ait bir halk olduğunu göstermektedir. Şu an görmüş olduğunuz bütün eserler Truva Antik Kenti'nden çıkmıştır. Truva Müzesi'nde sergilenmektedir. Yavaş yavaş videonun sonuna yaklaşırken tüm okuduğum makalelerdeki bilgileri derleyip sizlere anlattım. Eğer ki bir hatam olduysa, sürçülisan ettiysem affola. Truva'nın kim olduğu artık önemli değil. Asıl önemli olan binlerce yıl sonra bile bize tek gerçeği fısıldaması. Savaşlar geçer, imparatorluklar yıkılır. Ama insanlığın ortak hikayesi baki kalır. Bizler o hikayenin mirasçılarıyız. Geçmişin kavgalarında değil, geleceğin barışına bakalım. Çünkü Truva bize şunu öğretiyor. Hepimiz aynı toprağın, aynı gökyüzünün ve aynı Tanrı'nın çocuklarıyız. Her videomun sonunda söylemiş olduğum gibi ben Çağrı, daha güzel bir dünyada, daha sevgi dolu bir dünyada, daha mutluluk dolu bir dünyada görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.